Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli sulu köfte yapacağım. Malzemelerim: yarım su bardağı ince bulgur, köftelik bulgur, 200 millik su bardağıyla, 2 adet orta boy soğan, 2 diş sarımsak, 1 yumurta, 2 tane orta boy patates, 2 yemek kaşığı un, karabiber, tuz, kimyon, pul biber ya da kırmızı biber, azıcık da kekik koydum. Dileyen koymayabilir ama kekik hoş bir koku veriyor. Onların ölçüleri de tuz hariç diğerleri birer çay kaşığı, tuzumuz 2 çay kaşığı ölçüsünde. Şimdi kıymamızı kabımıza koyacağım. İçerisine <clears throat> bulgurumu dahil ediyorum. Ve soğanlarımı rendeleyeceğim. Sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Evet, soğanlarımızdan bir tanesini köftemizin içine rendeledim. 2 diş sarımsak rendeledim. Diğer soğanımı yemeği pişireceğim tencerede ayrıca kavuracağım. Bir adet soğanı rendeleyip ona bir kaşık da salça ekleyeceğim. Yani köftemin içine bir tane orta boy soğanı rendeledim. Şimdi 2 yemek kaşığı un, bir tane yumurta. Yumurta bağlayıcı olacak, köftenin dağılmasını engelleyecek. Evet, baharatlarımı ekledim. Baharatlarımı ekledikten sonra bunu güzelce yoğuracağım. Bir adet soğanımı ve 3 yemek kaşığı zeytinyağımı tencereme koydum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuracağım. İçerisine salçasını ekleyeceğim. Daha sonra patateslerini ve su ekleyeceğim. Orada köftelerimi yapacağım. Evet, köftemi yoğuruyorum. İyice yoğurmamız gerekiyor. Çünkü köftelerin sakız gibi olması lazım ki dağılmasın ve toparlansınlar. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, yoğurma işlemim tamamlandı. Bakın sakız gibi oldu. Şimdi bunu 10 dakika kadar bekleteceğim. İyice birbirine homojen olarak kıvamına dağılsınlar, birleşsinler. Evet, köftelerimiz dinlenirken bir adet soğanımızı kavuruyoruz.
Şöyle pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Evet, köftelerimiz dinlenirken bir adet soğanımızı güzelce kavuruyoruz. 3 yemek kaşığı yağ koydum, zeytinyağı. 1 yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası. Bu arada patateslerimizi de küp küp doğradım. Salçamız kavrulduktan sonra patatesi de biraz kavuracağım. Ondan sonra su ilave edeceğim. Evet, soğanlarımız gördüğünüz gibi güzel güzel salçayla bütünleşti. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Birlikte büyüyelim. Desteklerinizi bekliyorum. Ve patateslerimizi ve üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Ben şu anda 1 litre kadar ekledim. Bu kaynayınca biraz daha 1 litreye yakın daha ekleyebilirim ya da yarım litre durumuna göre. Ben şimdi bunu kaynamaya bırakıyorum ve köftelerimi hazırlamaya başlıyorum. Evet, köftelerimizi bu şekilde yuvarlaklar yapıyorum. Ve bakın şuraya un koydum, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Yaptığım köfteleri unladığım kabın içerisine yerleştiriyorum. Yapmaya devam ediyorum. Köftenin büyüklüğünü size bağlı. Daha büyük de yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz.
Evet, minik kızım çekimimi yapıyor. Teşekkür ederim ona. Eliniz yapıştığı zaman suyla ıslatabilirsiniz. Bazen iki tane de yapabiliyorum. Evet, bütün köfteler bitene kadar bu şekilde yuvarlaklar yapıp unluyoruz. Tamam. Böyle devam ediyoruz. Evet, köftelerimizi yapıp bitirelim. Kaynıyor patateslerimiz. Birazdan köfteleri ekleyeceğim. Yapmaya devam ediyorum. O arada böyle sallıyoruz. Her tarafı unlansın. Ve bunları bitirdikten sonra tencereme ekleyeceğim. Evet, çok az kaldı. Bitirmek üzereyim. Biraz yorucu oldu ama bakın bir yandan da sallıyorum. Köftelerimiz unlansın diye. Unlanınca dağılmaları da zor olacak. Daha da bütünleşecekler. Kalan köfteme devam ediyorum. Yuvarlaklar <laughs> şeklinde yapmaya. Ve bitirdim. Bakın bunun içine daha büyük bir kaba koyup eğer karıştırır, sallarsak daha rahat bir şekilde unlanmış oluyor köftelerimiz ve bitirdim. Şimdi artık tenceremizde, yemeğimizde buluşacaklar köfteler. Evet, artık köftelerimizi yavaş yavaş, birden hepsini atmıyoruz. Yavaş yavaş tenceremize ekliyoruz. Evet, bütün köftelerimi yemeğime koydum. Şimdi arada karıştıracağım birbirlerine yapışmasın diye. Ama suyu da az, biraz daha su ekleyeceğim. Bir yarım litre kadar daha su ekleyeceğim. Çünkü patates de var, yoğunlaşacaklar.
Evet, bu şekilde. Çok da fazla su koymuyorum. Ve pişmeye bırakıyorum şimdi. Evet, yemeğimiz kaynıyor. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da kekik. Kekik atmayabilirsiniz ama kekik köftenin lezzetine lezzet katıyor. Dağ kekiği olursa daha da güzel olur. Bu şekilde tekrar kaynamaya bırakıyorum. Evet, köftelerimiz bakın pişmeye başladılar. Yukarıya doğru çıkıyorlar. Arada karıştırıyorum ve ağır ateşte yaklaşık yarım saat kadar pişecekler. Bir iki damla limon sıkıyorum. Evet, yemeğimiz hazır. Muhteşem bir kokusu var.